3000 TL'ye çıkmasını bekliyorum. Kurban Bayramı'nda ikramiye ile önceden bir küçükbaş hayvan alınabiliyordu. Ancak şu anda fiyatlar bir hayli arttı. En az %50'lik bir artışla şu an itibarıyla devletimizin yapabileceği bir zam olarak görüyorum. Asgari ücrete %49.11 artış, emeklilere %49.25'lik maaş artışını burada bayram ikramiyeleri içinde emsal olarak düşünebiliriz. Cumhuriyet Bayramı kapsamında emeklilere tek seferde 5000 TL ikramiye verilmişti. Ben ikramiyelerin 5000 TL'ye yükseltilebileceğini düşünmüyorum. En düşük 3000 TL, en fazla ise 4000 TL artış olabileceğini düşünüyorum. Yani 2000 TL olan emekli ikramiyeleri en fazla %100 oranında artarak 4000 TL'ye çıkabilir dedi değerli izleyicilerimiz. Peki bu emekli ikramiyeleri ne zaman hesaplara geçiyor?